Dur lan dur. Ha tamam.
Merhaba canım, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
Ee, iyiyim. Şimdi arkadaşlar e, saat sab, e, cumartesi on dört e, Ek-, on dört Kasım mı lan?
Kas. Yarın işte.
Aynen cumartesi, e, aynen yarın e, on, on üç otuzda şey Next Level'da buluşmamız var.
Kısacası yarın. O millet bize bak.
E, değil mi kanka?
<laughs> Evet öyle. <laughs>
<laughs> Evet.
Lan niye dinliyorsun şimdi?
E, çekim izlesene ekibiyle birlikte.
Dibine kadar geçtim ya.
Telefondan çekim yapıyorum ama acilen yetiştirmem lazım. Orkun abi, İdil abla.
Merhabalar.
Ee, işte cumartesi saat bir buçukta <laughs> ee, İbrahim olacak. Buğra, tamam biz tamam böyle kapatalım. Buğra abi olacak. Ee, Ozan olacak. Gel kanka içeri gösterelim. Şimdi ofisteyiz arkadaşlar. İzlesene ofisinde bir gösterelim size içeride isteği. Böyle bir yer. Gerçekten güzel. Ee, işte İbrahim gel son son kelimelerini. Ozan, Ozan içeride toplantıda inşallah gözükmüyor.
Son kelimeleri şurada vermiyorum. Ozan toplantı da aynı. Ozan.
<laughs> Şimdi kankacığım bekliyoruz hem herkese.
Saçım var. Aynen.
Next Level A V M Eskişehir yolu hem de ne hediyeler.
Gelenlere hediyeler var değil mi?
Eskişehir yolu süper.
Öküz gibi.
Eskişehir yolu Armada'nın karşısında Ko Ko <laughs> Konya yoluna giriş yerinde.
Ozan'a bak.
Eskişehir yolundan Konya yoluna giriş yerinde hemen Armada'nın karşısında.
Armada'nın karşısı.
Heh. Lütfen gelin, hepiniz bekliyoruz. Birinci katta olacak. Ee, açıklamada net adresi veririm. Ee, hadi bay bay.